Mesaj sistemiyle bu bilgileri gönderiyoruz. Ve bazen ben mutlu oluyorum. Çünkü bazı veliler bizi arıyor, diyor ki hocam bize bir mesaj geldi. Çocuğum şundan şundan dolayı okula gelmemişti. İşte biz bu amaca hizmet etmek için bu faaliyeti gerçekleştiriyoruz. iki yüz yirmi iki sayılı yasa gereği değerli velilerimiz, her veli ya da vasi öğrencisini okula devamını sağlamakla yükümlüdür. Ve öğrencisi okula gelmeyen veli ya da vasi iki gün içinde okula bunu bildirmelidir. Lütfen bu duyarlılığı göz önünde bulunduralım. Çünkü eğitim öğretimin sürekliliği için, bizim için, öğrencilerimiz için devam devamsızlık çok önemli ve biz bunu yakinen takip ediyoruz. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında biz Doğuş Çay İlkokulu olarak kalite politikamızın ilk kısmı eğitime farklı bir bakış. Eğitime farklı yönden bakarak yine geçen yıllarda olduğu gibi bu yılda eğitim öğretim faaliyetlerini sürdüreceğiz. Şimdi benim çok sevdiğim bir söz vardır. Ben sınıflara çıktığım vakit öğrencilerimle de bu sözü paylaşırım. Suyun suya benzediği kadar gelecek geçmişe benzer. Az önce de izledik. Okulumuz geçmişte çok başarılı çalışmalara imza atmış. Eğer biz bu çalışmaların gelecekte de olmasını istiyorsak bugün okulumuz için veli, öğretmen, öğrenci, yönetim ve tüm paydaşlar olarak hep birlikte çalışmalı, azmetmeli ve bu çalışmaları sonuçlandırmalıyız. Hazreti Mevlana der ki eğer bir yolda yürürken ayağınıza diken battıysa üzülmeyin. Çünkü o diken ulaşmak istediğiniz gülün habercisidir der. Saygıdeğer veliler, eğitim öğretim faaliyetleri bazen olumsuz ya da e, olmaması gereken şeyler de olabilir eğitim öğretim faaliyetlerinde. Fakat biz geleceğimizi şekillendirmek için her zaman olması gerekenin en iyisini düşünmek zorundayız. Biz çocuklarımız için hep birlikte olumlu düşünce sistemini geliştirmeliyiz. Olumlu düşünmeliyiz. Ben buna inanıyorum. Biz Doğuş Çay İlkokulu ailesi olarak veli, öğretmen hepimiz bunlar için varız. Ve çocuklarımız için bundan dolayı çaba sarf ediyoruz. Değerli veliler, Sizlerin çok fazla vaktini almak istemiyorum. Eğitim öğretim faaliyetlerimiz devam ediyor. Şunu belirtmek isterim ki bir tatlı gülüş ve bir tebessüm tüm kapıları açar. Doğuş Çay İlkokulu olarak yönetici, öğretmen ve diğer yardımcı hizmetlere tek bir gülücükle anlattığınız hiçbir sorun çözülmeden geri gönderilmemişsinizdir. Biz sizlerden moral motivasyon için, çocuklarımızın geleceği için, çocuklarımızın başarısı için, bizleri gelecekte yönetecek, bizleri dünyanın lider ülkesi haline getirebilecek çocuklar için sizden bir tatlı tebessüm bekliyoruz. Ve bu tatlı tebessümün bizi başarıya odaklayacağından eminiz. İyi günde kötü günde her zaman, her vakit yanımızda yer aldığınız için, desteklerinizi bizden esirgemediğiniz için ve bundan sonraki yaptığımız tüm çalışmalara katkı sağlayacağınız için sizlere okul yönetimi ve öğretmenler adına şimdiden çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi süreci uzatmamak niyetiyle fazla vaktinizi almak istemiyorum. Her zaman çocuğunuzla ilgili sorunları gelip bizlerle paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi bir tatlı tebessümün çözemeyeceği hiçbir problem, hiçbir sorun yoktur. Ben tüm bu duygu ve düşüncelerle sizlere saygılarımı sunuyorum. Eğitim öğretim yılının çocuklarımıza, velilerimize, öğretmenlerimize, vatanımıza ve milletimize hayırlı olmasını temenni ederek huzurlarınızdan ayrılıyorum. Teşekkür ederim. Saygılar.